Merhaba arkadaşlar.
Tamam.
Bugün Lale Bahçesi'ndeyiz. Süleymaniye'de bulunuyor. Nargile içmeye geldik. Güzel bir mekan, daha önce geldim. Nargilelerini falan tadacağız. Mekan olarak güzel. Nargileleri kötü. Ne?
Hizmeti kötü.
Orası. Aynen. Hizmet ve nargile biraz kötü.
Daha önce geldim ama yani tamam nargilesi hani bir şekilde bir içiliyor ama hizmeti çok kötü.
Evet.
Ne yazık ki.
Yani karşılaştırırsak Erenlerden bile
Pek beğenmedim. Gayrenlerden bile. 18 lira için pek değecek bir şey değil aslında.
anladım. Bundan bir hafta önce geldik. Ancak videolarda sorun oldu. Videolarımız silindi. O yüzden bu mekana tekrar geldik. Burada su çaydan daha pahalı. <laughs> Öyle bir saçmalık var. Çay 1 lira, su 1,5 lira.
Su 1,5 lira öyle bir şey.
Öyle komik bir şey var. Birazdan
İstediğiniz çay da zaten bir saat sonra geliyor.
aynen biraz hizmet de kötü. Mesela şu an bekliyoruz. Yok, kimse yok. Hani geldik mi? Var mıydık daha önceden?
Bu çocuklar burada mıydı?
Şimdi yani bakacağız.
Abi bu reisler kim?
Nargilesini <laughs> aynen. Nargilesini ben beğenmedim. Cappuccino içmiştim. Birazdan da farklı bir şeyler içeceğiz. Ne içeriz kardeşim?
İstiyorsan buranın da üzüm nanesini deneyebiliriz. Daha önceki yerleri de denedik çünkü.
Tamam. Sıra sıra üzüm naneden yürüyelim. Her tarafta üzüm nane içiyoruz.
Ama bura çoğunluğu değil veya başka bir yer değil.
Masa bu.
Keşke Karaköy'deki yere gitseydik.
Yeni oturduk. Masa bu.
Karaköy'deki yer de olabilir. Bir ara oraya da gidelim.
Ya zaten bu videodan sonra Karaköy'de ismini biliyor musun ismini?
İsmi Çınaraltı ama zaten her yerde Çınaraltı diye kafe var.
Aynen. Yani Tophane'de Kılıç Ali Paşa Camii vardır.
Tam karşısında.
Onun karşı yolunda bir yer varmış. Oraya da Selahattin arkadaşımız Mete diyor. Nargilesi güzel diyor ve ucuz diyor.
15 lira.
Yani 15 liraya güzel ve ucuz bir nargile herkesin hoşuna gider. Biz de o nargileyi de test edeceğiz ilerleyen videolarda.
Sınıftakiler.
Evet arkadaşlar.
Hı.
Burada nargile vidalı görmüş olduğunuz üzere.
Evet. Hı.
Burada alüminyum folyo kullanmıyorlar. Yani vidalının da kötü etkileri tabii köz içine doluyor. Biz de bundan memnun değiliz.
Ha, ortada yok yani flag.
Vidalı <laughs> nargileye hayır kardeşim.
Aynen öyle.
Vidalı nargile sevmiyoruz. Ama deneyeceğiz yani.
Alüminyum folyosu da yok. Hani tamam ya bazı yerler gene koyuyor ama alüminyum folyosu da yok.
Ha.
Gösterirsen şurasını. Hani sadece direkt üstüne oturuyor. Bu yüzden
Yani kafası vidalıya göre.
aynen hemen yapışıyor.
Ya tabii şey de yaparlar da canım.
Şu bayrağın anlamı ne? İyi olan.
Tarihi bir ortam var. Kayı boyu işte. Osmanlı'nın şeyi.
Onun bayrağı mı?
O ha kayı oğlum işte.
Kurt değil miydi lan bizim? Kurt kimindi?
Diriliş. Kurt Türkleri şey yapıyor. Göktürk.
Hunların mıydı? Ha tamam.
Göktürk, Göktürk.
Tamam. Göktürkler işte ha.
Göktürk oğlum. Bunlar değil.
Hunlar mı? Göktürkler mi artık? Bilmiyorum. Birinin de kurtlu vardı.
Asıl kurt. Kurtlar Göktürklerin kanka.
Doğusan Atatürk'ü
Bozkurt değil mi oğlum? Ne ala?
Ne alaka bu?
Oğlum adam bayrak asmış şimdi sen ne?
Orada Türk bayrağını asmış.
Ona bakarsan adam der ki Osmanlı yazacağım Fatih.
Bak şöyle deseydi, eğer orada Türk bayrağı asılı olmasaydı o zaman ağzına geleni söyleyebilirim ama orada Türk bayrağı asılı.
Türk bayrağını asmasa zaten.
Tamam mı?
Anladın mı? Oraya bütün bayrakları asıp çünkü asma sıfır yani.
Oğlum asmaması için de bir neden yok zaten.
Ve orada bir ayrıntı daha var. O ayrıntı hiç dikkatini çekti mi? Oradaki sistemde. Sen söyleme. Orada bir ayrıntı daha var. O bayraklarda. Aslında çok mantıklı.
Azerbaycan bayrağı.
Bak diğer bayraklardan en büyük de Türk bayrağı aslında.
Zaten tamam.
Ha, o mantık. Adamlar o mantık kurmuş. Yani sen gerek yok aslında.
Zaten küçük Türk bayrağı koyamazsın ki.
İşte bak o da büyük asmış. Yani adam bilinçli.
Her yerde böyledir zaten. Hani bayrak mesafesinde de öyle.
Ha, bayrak mesafesi olayı çok önemli zaten.
Hop tamam. Çayı biz alıyoruz arkadaşlar. Buranın usulü de böyle. Her şeyle devletten beklemeyin kardeşim.
Yanlış şey aldım.
Evet. Şöyle diyeyim, oturmak için gelinen bir yer. Yani nargile kullanmadığım için nargile hakkında konuşamam.
Hı.
Çay standart. Yani normal.
Ben daha önce de buraya geldiğim için teyit ettim. Hani dediğim gibi nargilesi çok iyi değil ama ucuz. Ucuz olması elbette öğrencileri çektiği için olabilir ama yani çok da iyi değil.
Evet, nargile uzmanımız Ali Bey ne diyor acaba?
<laughs> Estağfurullah, ben nargile uzmanı falan değilim. Biraz fazla içiyoruz. <laughs> Ya
Bu da piç gibi iş.
şimdi nargilesini ben beğenmedim. Şimdi hep üzüm nane üzerinden gidiyoruz. Normalde farklı nargile türlerinde aromalarını da içiyoruz ama hani hem eşleştirmek hem karşılaştırmak bakımından ben beğenmedim. Yani daha farklı yerlerde içtik. Kafelerde falan bile içiyoruz. Ama yok ya. En kötü kafe buradan daha iyidir bence. Şahsi fikrim. Başkaları da der ki kardeş ben daha iyisini içmedim der yani. Aromadan aromaya, tütünden tütüne değişebilir bu. Benim fikrim bu şu an.
Alışkanlıklar da tabii.
Tabii canım yani adam hafif nargile içer. En iyisi buradadır. Onun için en iyisi burasıdır. Değişir kişiden kişiye, dediğim gibi şahsi fikrim. Yani zaten ismi de Lale Çay Bahçesi. Hani etraf da öyle çay bahçesi tarzında ismi gibi. Ama gece gelmeyin. Gece geldik, ışıklandırma yok.
Evet.
Çok büyük bir eksi. Çünkü birbirinizi görmüyorsunuz.
Önünü göremiyorsun.
Gerçekten sadece bir iki yerde var. O da çadırların içinde var. Arkada çadırlar var. Veya şu an tam arkamda olan yerde var.
Bunun da etrafa faydası yok.
Mekan güzel ama gündüz gelip hani ucuza kapatmak istiyorsanız gününüzü burada çayınızı içebilirsiniz. Nargilenizi içersiniz. Oturursunuz, muhabbet sohbet güzel geçer bence. Evet arkadaşlar, ikinci köz geldi. Memnun muyuz? Değiliz.
Sıfır memnuniyet.
Sıfır memnuniyet. Neden derseniz vidalıdan kaynaklanan tütün yanma problemi var.
Dediğim gibi alüminyum folyolu en iyisi. Buranın nargilesini daha önce de içtik. Ancak beğenmemiştik. O zaman ben cappuccino içtim. Şimdi üzüm nane içiyoruz yine dediğim gibi. Ama kötü abi. Vidalı'dan dolayı kötü. Belki nargilesi güzeldir. Tütün iyidir. Ama biz vidalı olduğu için bu tadı algılayamıyoruz, anlamıyoruz. Burada da şöyle bir şey varmış. Burada isteyene alüminyum folyo yaparak da getiriyorlarmış. Ama vidalıyı daha çok tercih ediyorlar. Bunun sebebi ise alüminyum folyonun maliyetinden dolayı maliyeti arttırmak istemiyorlar.
Buraya nasıl ulaşabiliriz?
Buraya en yakın Beyazıt'tan gelebilirsiniz. Süleymaniye Camii'nin ve kuru fasulyecilerin olduğu yerin sonunda. Kime sorsanız zaten size Süleymaniye Camii'ni söyler. Kuru fasulyecilerin ve Süleymaniye Camii'nin sol kapısından dümdüz yürüdüğünüz zaman bu mekanı görürsünüz. Güzel bir mekan. Yani 7,5-8 gibi bir puanlama verebilirim. 1,5 saat oldu. Hayatımda en kısa nargile deneyimim budur herhalde. 1,5 saatte nargile çöp oldu. 6 saat içtiğimizi biliyorum. 6 saat tek kafayla. Kafa değiştirmeden 6 saat içtiğimiz yerleri biliyorum. 1,5 saatte bitti. Nargile değerlendirmem, puanım 10 üzerinden 2. Sadece 2. Yani pek beğenmedim. Şimdi arkadaşlar hesap nasıl ödenir onu göstereceğiz. Size böyle bir kağıt veriyorlar. Tabi gösterebilirsem. Orada fiyat yazıyor. Selamünaleyküm abim. 26'dır değil mi? Sen yine bir bak.
Tamam 26.
Tamam, hadi Allah kolaylık versin. Mekanı otantik yapan bence bu bayraklar abi. Bu bayraklar olmazsa olmaz.
Mekanı güzelleştiren,
Şimdi mekana nedir acaba?
mekana tek anlam katan o Mekan dedim, mekan.
Mekana. Mekana bir açıklasana.
Mekan dedim, mekan.
Şimdi hesap önünüze Çorlu'daki gibi değil. Önünüze bir kağıt geliyor.
Oğlum hayat sana acımıyor.
Oraya işaretliyorlar. Bir tane nargile, 6 tane çay, 26 liraya çıkıyorsunuz. Böyle de güzel bir mekan. Ama dediğim gibi nargilelere iyi değil. 1-1,5 saatlik bir ömrü var.
O da en iyi ihtimal senin görüşüne göre.
Ve aynen en iyi ihtimal o da.
Ben bilmediğim için.
Yol da burası abi. Burası Süleymaniye Camii. Bugünlük burada bitirelim. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve daha da önemlisi abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.